Mutfaktayım çünkü botoks etkisi yaratan çok özel bir maske tarifi vereceğim. Hem hanımlara hem beylere, beylerin de ilgisini çekeceğini düşünüyorum. Özellikle bunu şöyle düşünebilirsiniz. Esasında tabii akşam yatmadan da bu maskeyi uygulayabilirsiniz ama mesela özel bir davete gidiyorsunuz. Bir çekiminiz var. <laughs> Ya da işte bir iş görüşmesine gidiyorsunuz.
Yani.
Ya da eşinizle yemeğe gidiyorsunuz, sevgilinizle yemeğe gidiyorsunuz. Daha gergin, daha güzel, daha pırıl pırıl görünmek istiyorsunuz. Neden olmasın, hemen bu maskeyi yapıyorsunuz. Ben bunu hatta acil maskesi diyorum bazen. Bu maskeyi yapın, 15 dakikada cildinizdeki farka inanamayacaksınız. İnanın hiç o pahalı kremlerden çok ama çok daha etkili. Tavsiye ediyorum. Hemen malzemeleri vereceğim. İlginiz var böyle şeylere biliyorum.
Olmaz mı canım?
Doğal olan
Olmaz mı? Tabii ki.
zaten cildiniz harika görünüyor.
Yani hiç olmazsa doğal botoks yaptırmış oluruz.
<laughs> Evet.
Milletin hep dedikodu yapıyorlar botoks botoks diye.
<laughs> Aynen öyle.
Yani biz doğalını yapalım bari.
Doğalını yapalım kesinlikle. Hangi malzemeleri kullanacağım botoks etkisi yaratan maske için? Hemen malzemeleri veriyorum. Biraz avokadoya ihtiyacım var. Avokadoyu olgunlaştırmak için soğan ya da sarımsak, patatesin yanına koyuyorum. 2 gün içinde yumuşuyor. Mesela hani onu söyleyeyim size, ya da gazete kağıdına da sarabilirsiniz. Karanlıkta daha yumuşuyor. Biraz sert ama yine de rendeleyebileceğim ben onu. Bir tatlı kaşığı balımız var. Bal kullanacağım. Bal biliyorsunuz nem verir. Cilt için çok yararlıdır. Hep söylüyorum, yediğim her şey cildime iyi gelir. Hem içten dıştan da sürerek yediğim her şeyi cildime sürebilirim. Asla korkmam derim. Aynı zamanda bir E vitamini kullanacağım. E vitamini kapsülleri satılıyor. Ben o vitamini kapsülleri mesela 10 tane 15 tane çıkıyor. Onları kırıyorum. Böyle küçük bir cam kapa koyuyorum ya da kavanoza koyuyorum. Şimdi kavanozdan aldım. Bir çay kaşığı bu tarz maskelerde kullanıyorum. Bazen ne yapıyorum biliyor musunuz? Alıyorum o E vitamini. Elime sürüyorum. Yüzüme sürüyorum az miktarda. Çünkü sonuçta yağ da içerdiği için dikkatli kullanmak gerekir. E vitamini çünkü kırışıklıkları açma etkisi vardır. Doğal bildiğimiz E vitamini eczanelerden alacaksınız bunu. Kapsülünü kırın ve bu maske için kullanın. Her şey doğal. Yani bir şey yok.
Wow.
Yabancı hiçbir şey yok. Herkesin de evinde olabilecek şeyler. Nasıl yapıyorum? Avokadomuz. Avokado biraz, evet, sert.
Aman.
Evet, biraz sert ama rendeleyeceğim.
Evet. Kabuğunu soyarak.
Şöyle. Kabuğunu evet soymak <laughs> gerekiyor.
Aman biraz sert, dikkat et de.
Evet, biraz sert.
O daha şöyle daha bir keskin bir bıçak lazım herhalde.
Evet, çok olgunlaşmamış. Peki, şöyle rendelemeye çalışacağım ben.
Evet. Rendeliyoruz.
Rendeliyorum, aynen öyle. Biraz daha olgunlaşırsa tabii daha iyi olur. Normalde avokado kabuğunu kullanmıyorum.
Ama kabuğunu kullanmıyorsun esasında.
Hı?
Ha yani evet.
İçine zaten şu anda geçti.
Şimdi içindeki geliyor zaten.
Geliyor, aynen öyle.
Alt deri geliyor.
Hı hı.
Sever misiniz avokado?
O bayılırım, en sevdiğim yemek meyvelerden bir tanesi yani.
Hı hı. Salataya çok yakışıyor.
Salatası harika.
Kesinlikle dip
Ben yarım kesiyorum. Üstüne az bir şey zeytinyağı damlatıp kaşıkla yiyorum yani.
yiyorsun. Çok güzel bir tadı var. Ben çok seviyorum.
Çok güzel bir tadı var. Çok besleyici, çok besleyici.
Çocuklara da yediriyorum. Omega 3 içinde çok zengin.
Evet, korkunç besleyici bir ürün.
Çok yararlı.
Çok.
Kırışıklık açma özelliği var.
Hmm.
Cilt üzerinde de öyle bir etkisi var. Kesinlikle çok yararlı yağ asitleri var içinde. Ve E vitamini deposu aynı zamanda. Onda da E vitamini var. Yeterli. Evet, gayet güzel. Sert olmasına rağmen <laughs> güzel rendeleyebildim. Şimdi bunun içine bir tatlı kaşığı bal koyacağım. Bal nem verir. Cildin nem oranını arttırır. Bal koyuyorum. Bir tatlı kaşığı bal yeterli. Önce ikisini karıştıracağım. Bal ve avokado karışıyor. Tabii yumuşak olduğunda daha kremimsi bir hal alacak.
Aha, tabii ki biraz.
Hani onu söylemek istiyorum.
Evet.
Şimdi sıra geldi E vitaminine. E vitamini bir kapsül, yani şöyle bir çay kaşığı diyebiliriz. Dolayısıyla yarım tatlı kaşığı koydum. O şimdi biraz daha onu kayganlaştıracak. Maske hazır.
Aa,
Evet, gördüğünüz gibi hemen şöyle elimin üstünde bir deneyeceğim. Maske gördüğünüz gibi hazır.
ben de deneyeyim bari.
<laughs> Evet.
Yani bir bakayım nasıl bir şey.
Evet, şöyle size.
Tamam.
Hı hı.
Okey.
Şöyle bir elinizin üzerinde. Yeşillendi şu anda gördüğünüz gibi.
Ha, hatta ikisini birden süreyim ben böyle bir şeyin.
Hı hı. Evet.
Ellerimize hiç bakmıyoruz.
<laughs> Eller çok mühim.
En tembel yerimiz ellerimiz, hiç yazık yani ellerimizi hep ihmal ediyoruz.
Çok mühim. Evet, güneş lekelerine karşı yeni bir yağ söyledim size. Çilek yağı. Aklınızda bulunsun.
Ha.
Güneş lekesi mesela. Onlara karşı çillenme, leke, koyu renk hissederseniz çilek yağını yedirerek sürüyorsunuz.
Evet. Ha. Hı hı.
İnanılmaz iyi geliyor. Aklınızda bulunsun.
Okey.
Bunu nasıl uyguluyorum? Cildimi her zaman temiz olmasına çok özen gösteriyorum. Temiz cilt çok mühim. Peeling yapmak mühim. Gözenekler kapanıyor. Biliyorsunuz şehir hayatında cilt ne kadar fazla makyaj yapmasanız bile kirleniyor. Gözenekler tıkanıyor. Ben cildimi her zaman deniz tuzu, yarım yumurta akıyla ya da bir tatlı kaşığı esmer şeker, yarım yumurta akıyla ova ova yıkarım. Yani müthiş oluyor, pırıl pırıl oluyor. Siyah nokta kalmıyor, gözenekler tertemiz oluyor. Temiz cilde sürülen maske her zaman için daha güzel etki gösterir. Bu önemli bir ayrıntı. Yoksa cildinizi temizlemezseniz maskenin yararı daha az olur. İsterseniz dünyanın en pahalı kremlerini kullanın.
Yani.
Yine işe yaramayacaktır. Bilginiz olsun. Bu maskeyi uyguluyorum. Özellikle bu peelingi yaptıktan sonra göz altına gelebilir. Hiç sorun değil. Burun, Dudak bölgesi her yerine sürün. 15-20 dakika bekletiyorsunuz. Sonra ılık suyla yıkayın. Sodayla yine silebilirsiniz yüzünüzü. Hafif nemlendiricini sürün. Hatta onu sürmenize bile gerek kalmayacaktır. Çünkü cildiniz gerilecek, yumuşayacak ve parlayacak. Anında etki gösteren en sevdiğim maskem bu benim.
Wow.
<laughs> Hani çok güzel, bilmiyorum.
Evet.
Denemenizi isterim, tavsiye ederim.
Şey de yani çok kolay da herkesin yapabileceği bir şey. Yani her yerde bulunan bir şey.
Evet. Avokado eskiden böyle çok egzotik geliyordu, uzak geliyordu. Şimdi bakıyorum bütün pazarlarda, her yerde fiyatı da uygun.
Evet. Şimdi her yerde var. Evet.
Herkes alabiliyor.
Evet. Bal deseniz süzme bal her yerde var.
O yüzden her yerde var, aynen herkesin evinde. E vitamini de eczaneden alıyorsunuz.
O kadar.
O küçük kapsülleri, dediğim gibi küçük kavanoza onları boşaltıp yapabilirsiniz. Yani o şekilde de yapabilirsiniz ya da bir kapsül de kullanabilirsiniz için ama bir kapsül biraz az oluyor. İki kapsül kullanabilirsiniz. O yüzlükler var. Aklınızda bulunsun. Tarçın. Tarçın sever misiniz?
Bayılırım.
Hı hı. Ben de yeşil çayın içine koyarım zaman zaman.
Aynen.
Ihlamura çok yakıştırırım.
Harika.
Severim. Yararlarından biraz bahsedeceğim. Tarçın ferahlık verir. El ve ayaklardaki titremeleri ve damar tıkanıklığını önlemeye birebirdir. Mide rahatsızlıklarına ve karın ağrılarına kesinlikle çok iyi geliyor. Kötü kokuları, öksürüğü ve ishali kesiyor. Vücut direncini arttırıyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Tarçın kesinlikle yemeklere koyabilirsiniz, tatlılara koyabilirsiniz. Ben mesela sade süte bile tarçın koyarım.
Güzel fikir.
Toz tarçın acayip bir lezzet veriyor. Bir de şeker yerini alıyor. Mesela şeker hastalarına doktorlar çok tarçın, bu stik tarçınlar çubuk şeklinde ya da toz halinde de bol bol kullandırıyorlar. Mesela yoğurdun içine bir tatlı kaşığı tarçın koyup yiyin.
Hiç düşünmedim onu.
Sanki o kadar lezzetli oluyor ki.
Çünkü çok az şeyde kullanıyoruz. Yani bir bozada kullanıyoruz. Bir de işte sütlü tatlılarda kullanıyoruz.
Salepte kullanıyoruz. Sütlü tatlı.
Salep'te. Yani başka yerde kullanmıyoruz esasında.
Ama işte mesela sade süt. Mesela ılık bir süt de çok güzel yakışıyor.
Değil mi?
Hı hı.
Değil mi? Yani evet.
Ve kalori yok. Kalori yok.
Tamam.
Yoğurda çok güzel yakışıyor.
Tamam. Okey.
Yani salatalarda bile çok az deneyin ama çok yakışıyor.
Yoğurdu deneyin. Tamam.
Bir tadı var. Evet, yani bir tatlımsı bir tadı var ama onun da şöyle bir özelliği var. Daha önce de sizlerle bunu paylaşmıştım. Mesela yeşil çaya koyduğumda, onu içtiğimde hem çok güzel bir aroma veriyor hem de tatlı krizine karşı koruyor. Yani o gece o tatlı krizi bazen geliyor ya, ona karşı müthiş bir irade veriyor, aklınızda bulunsun.
Evet.
Ayrıca bal ve limonla karıştırılıp yenirse boğaz yanmasına birebir çok iyi geliyor. Bilginiz olsun. Bu da önemli bir ayrıntıydı. Sizi ayakta beklettim ben.
Aa, yo, ben zevkle sizin programınızı zevkle izliyorum.
Geçelim yerimize.
Onun için zevkle geldim zaten.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Benim için gerçekten büyük bir onurdur sizi ağırlamak.
Gerçekten güzel program yapıyorsunuz. Bilgilendirici program yapıyorsunuz.
Hı hı.
Böyle paparazzi konuların dışında hep magazin çünkü. Onun için çıkmıyorum zaten. Kesinlikle o magazin yapan arkadaşlar eksik olmasınlar.
Hı hı. Hı hı. Onlardan da insan, yani tamam eğleniyor belki insanlar, deşarj oluyor ama artık çok sıkıldılar.
Yok yani şimdi herkesin bir özel yaşantısı var.
Yani.
Özel yaşantısı artık halkın şeyine düşürülüyor. Yani tatsız oluyor.
Hı hı.
Onun için böyle sizin gibi kaliteli programlarda olmaktan ben de mutluluk duyuyorum tabii ki.
Çok teşekkür ederim.